Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili teraziler diyelim mi? Özellikle yükselen teraziler sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz hafta boyunca yaşadığımız bütün olaylar yükselen burcumuza göre sıralama geliyor. Yani biz yükselen burcumuzu bilmiyorsak günlük olayların başımıza nasıl geleceğinin, nasıl etkileyeceğinden çok fazla emin olamayız. Çünkü bizim kaderimizi, günlük hayatımızı, haftalık olaylarımızı yükselen burcumuz sayesinde tanıyoruz. Evet, bazen insanların kendi genel burcuyla yükselen burcu bir oluyor. Çünkü sabah saatlerinde eğer 5.30 ile 8.30 ya da 7.30 civarında doğduysanız kendi burcunuzda yükselen burcunuz aynı oluyor. Şimdi yükselen burcu terazi olanlar öncelikle biliyorsunuz Merkür burcunuzda. Terazi nasıl bir burçtur? Dengedir, asalettir, aynı zamanda hukuktur ve hukuku doğru savunmaktır. Yani hassas bir iki tane terazi aynı ayara geldiği zaman teraziler huzurlu olur. O yüzden terazileri günlük hayatımızda eğer yaşadığı olaylarda çok böyle senkronize göremediğimiz zaman bilin ki kafasında bir konu var, bir türlü o konuyu düzeltemiyor. Düzeltemediği için de böyle enerjisi geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor ve sinirli olabiliyor. Şimdi Merkür burcunuzda sevgili teraziler. Merkür güzel iletişim gezegeniniz. Aynı zamanda bedensel dil öğrenme. Bu arada teraziler bol bol dil öğrenebilirsiniz. Öğrenme kabiliyetiniz artıyor. Çok hareketlisiniz. İnsanlarla konuşmalarınızla ve çevrenizde bilgilerinizle iniş çıkışlı gibi gözükse de çok güzel bilgilere sahipsiniz. Ve birçok insan özellikle sizlerden çok güzel feyiz alacak ve çok kişiye akıl vereceksiniz. Hani akıl almaktan çok teraziler akıl verme moduna geçmiş durumdalar. Bilgilerini başkalarıyla paylaşmaktan muhteşem bir zevk alacaklar ve çok hareketliler. Ama küçük ufak tefek kazalar da olabilir. Onlara çok dikkat edin. Bu arada yolculuklar var. Aman sevgili teraziler dikkat edin. Mars yolculuk evinizde. Evet, bilmediğiniz konular, kitap okuma zevki, kendinizi geliştirme, kendinizi bir yerlere götürme, getirme. Bunlar çok güzel, hareketli bir döneminizi gösteriyor. Ama böyle bir dalgınlıklar, kısa vadeli konular, bunlar da çok önemli. Özellikle sağlık evinizde Neptün retrosu var. Aman dikkat, lütfen çok dikkat edin. Ayağınıza dikkat edin, düşmeyin. Çünkü balık aynı zamanda sağlık evinizde ayak sağlığınızı da sembolize eder. Bu arada gizemli bir tarafınız da var. Rüyalarınız var, dalgınlıklarınız var, rüyalarla ilgili konular var. Empati yeteneğiniz çok güçlü. Jüpiter karşıt evinizde retro yapıyor. Eski ilişkiler, eski duygusallık. Hani böyle durup durup böyle hani geçmişe dalıp da bir anda ağlama duyguları vardır ya, hani geçmişi anımsamak, bununla ilgili duygular da gündeme gelecek. Görüşemediğiniz eski dostlarınız karşınıza çıkacak.
Yeniden kendinizi kurgulayacaksınız. Yeni arkadaşlarınız ve eski arkadaşlarınızla aynı anda bir arada olabilirsiniz. Yani bu sizin için gayet güzel. Ama bu arada bilinçaltınız çok karışık. Aman yine dikkat edin. Yeni ay çünkü sizin 12. evinizde. Fikirleriniz değişiyor. Fakat yine de en güzel haftalarınızdan birini yaşıyorsunuz. Venüs size anlatan. Çünkü Venüs biliyorsunuz boğanın ve terazinin yöneticisi. İkinizi de yöneten gezegen Aslan'da. Bazı insanlarla ilgili sabit düşünebilirsiniz. Takıldığınız kişiler de olabilir. Hadi bakalım o takıldığınız kişilerle aranızda bir aşk da çıkabilir. Çünkü Venüs'le Mars açısı çok güzel bir böyle sekstil açı. Yani yolculuklar, seyahatler, hava yolları, deniz yolculukları, gittiğiniz yerlerde bir anda karşınıza biri çıkabilir. Böyle pır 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 kalbiniz ona kayabilir. Evet, terazilerin aşkla ilgili çok güzel haftalarından biri. Yenilikleri çok seviyorlar. Yeni tanıştığı insanlarla önce güzel dostluklar ve arkadaşlıklar başlayabilir. Daha sonra o arkadaşlıklar çok güzel duygusal beraberliklere de gidebilir. Birbirinizi anlama, konuşarak anlaşma. Çünkü Merkür aynı zamanda anlatım kabiliyetinizi de arttırıyor. İkili ve duygusal, toplumsal ilişkiler, ortak ilişkilerde konuşacağınız konularla karşınızdaki kişileri kendinize bağlayacaksınız. Evet, terazilerin sempatik tarafları, güzel konuşma yetenekleri ve kendilerini çevresine sevdirme yetenekleri bu hafta muhteşem diyoruz. Ve sevgili terazilerimiz, güzel bir hafta sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşeceğiz.